Herkese merhaba. Adım Adım Kanada'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Chinatown, Victoria'nın Chinatown semtinden sesleniyoruz. Ee, aslında normalde bu videoyu İstanbul'da çekecektik, hatta çektik ama açıkçası e, çok sevmediğimiz için tekrardan burada çekmeye karar verdik. Bugünkü videonun konusu birinci adım, neden Kanada? Önce sizlere hani niçin Kanada'yı tercih ettik, neden Kanada'ya geldik? Biraz bunlardan bahsediyor olacağız bugünkü e, videomuzda. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Peki ilk olarak neden Türkiye'den ayrılıyoruz? Aslında bu soru hani e, hepinizin bildiği üzere aslında son zamanlarda özellikle ekonomik koşulların gerçekten giderek kötüye gitmesi, politik bir takım sebepler, çevre kirliliği, hava kirliliği, trafik, insanların sabırsızlığı, eğitim seviyesi gibi gibi daha birçok sebep var tabii ki. Bunlarla beraber tabii bizim hep Atakan'la birlikte hayalimiz hep böyle farklı bir ülkede yaşamak, farklı deneyimler kazanmak, vizyonumuza biraz daha bir şeyler katmaktı. Aslında bu hayalimizle bu koşullar birleşince biz de dedik ki neden farklı ülkeye gitmek için yollar aramıyoruz? İşte Kanada aslında tam da burada devreye girdi. Ee, özellikle pandemi döneminde biraz daha kendi içimize kapandığımız, dışarıdan kendimize durum analizi yapabildiğimiz bir dönemdi. Ve bu dönemde biraz daha aslında bazı şeylerin farkına vardık ve araştırmalara başladık diyebiliriz. Şimdi e, göçmenler ülkesi deyince aslında ilk olarak akla Kanada geliyor. Çünkü Kanada'nın örneğin otuz sekiz milyon gibi bir nüfusu var ve bu nüfusun yüzde yirmi ikisini göçmenler oluşturuyor. Özellikle Toronto gibi, Montreal gibi, işte Vancouver gibi daha böyle e, metropol şehirlerde ise göçmen nüfusunun yüzde ellilere kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu açıdan bakıldığında da Kanada göçmenleri kucaklayıcı politikası, onlara sunduğu bir takım fırsatlarıyla en öncelikli ülkeler arasında bizim için de böyle oldu. Kanada'nın dışında diğer ülkelere baktığımızda aslında lokasyon olarak ilk olarak akla Avrupa geliyor. Fakat Avrupa'yı düşündüğümüzde Avrupa'nın böyle bir göçmenlik politikasının olmaması, nüfusunun çok küçük bir e, yoğunluğunun göçmenlerden oluşması, onun dışında vatandaşlığa giden yolun nispeten çok daha zor ve e, zorlayıcı olması diyebiliriz. Bunun dışında ana dilinin İngilizce olmaması, zaten yeni bir ülkeye gidiyorsunuz. Orada birçok e, yeni bir kültür şokuyla karşılaşacaksınız. Birçok E, farklı zorluklarla karşılaşacakken bir de dil bariyerinin olmaması bizim için önemliydi. Sonuç olarak İngilizce evrensel bir dil. Hem işlerimizde kullandığımız hem de sürekli aslında Amerikan dizileriyle maruz kaldığımız bir dil. Bu şekilde baktığımızda ana dilinin İngilizce olan bir ülkeye gitmek daha mantıklı geldi bize de. Yine Kanada'nın diğer özelliklerine baktığımızda doğası, doğallığı, hayvanlara, çevreye verdiği önem bizim için çok çok önemliydi. Bununla beraber çok güçlü bir ekonomiye sahip. Güçlü bir ekonomisiyle birlikte çok fazla iş fırsatına da sahip. E zaten biz yeni bir hayata başlıyoruz. O halde hem güçlü ekonomisi ve refah düzeyi yüksek bir ülkeye gidelim, hem de iş fırsatları geniş olan bir ülkeye gidelim diye düşündük. O yüzden Kanada yine önceliklendirdiğimiz ülkeler arasında bu anlamda da girmiş oldu. Kanada'nın eğitim sistemi de oldukça iyi. Uluslararası anlamda reputasyonu, güvenilirliği çok yüksek olan, çok kaliteli bir eğitim sistemine sahip. Biz de eğitim yoluyla geldik. Bu anlamda Kanada eğitim yoluyla gelen kişilere, yani öğrencilere de çok geniş fırsatlar sunuyor. Bir kere eğer öğrenciyseniz, tabii bu yüksek lisans veya lisans eğitimi gibi bir eğitimden bahsediyorum, dil eğitimi değil. Böyle bir zaman bu şekilde geldiğinizde hem çalışma vizesine sahip oluyorsunuz hem de sizinle birlikte gelen yasal partneriniz, yani eşinizin de çalışma ve oturma izni oluyor. Ve sadece bunu öğrencilik döneminde de değil, öğrencilik bittikten sonra da bu çalışma ve oturma iznini eğer okulunuz müsaade ediyorsa e, uzatabiliyorsunuz. Bu da aslında sizin bu süreçte de kalıcı oturuma başvurmanıza sebep oluyor. Kalıcı oturumdan sonra da vatandaşlık yollarının kapısı açılıyor. Bu anlamda biz daha uzun vadeli düşündüğümüzde böyle bir fırsat sunuyor olması, göçmenlik politikası, farklı milletlerden insanları kucaklayıcı tavrı sebebiyle Kanada'yı önceliklendirmek istedik. Yine diğer ülkelere kıyasla nispeten din, dil, ırk gibi ayrımcılıkların olmadığını biliyoruz. Bu açıdan da Kanada öncelikli ülkeler arasındaydı bizim için. Tabii sadece tüm bu fırsatlar da değil, aslında biz bir yandan da şunu düşündük. Bu dünyaya sadece bir kere geliyoruz. E, bize bağımlı olan bir çocuğumuz da yok. Yaşlarımız nispeten genç ve Kanada için gerçekten e, iyi yaşlardayız. otuz üç otuz altı yaşlarındayız. Neden böyle bir risk almayalım? Neden farklı bir kültürde yaşamayalım? Vatanımızı biz de çok seviyoruz. Türkiye'de doğduk, büyüdük ama sonuç olarak orada doğup büyümeyi biz seçmedik. Farklı ülkelerde de yaşayabiliriz. Yani böyle bir fırsatı niçin kovalamayalım? Niçin farklı deneyimler kazanmayalım? Kaybedecek neyimiz var diye düşündük. Aslında Türkiye'deki hayatlarımız da çok kötü değildi. Hani mutluyduk hayatımızdan. Ama bir yandan da kendi potansiyelimizi belki keşfedeceğimiz yeni yollar karşımıza çıkar diye düşündük. Tabii ki e, şunlar da var. Hani ekonomik koşullar giderek kötüye gidiyor olması Türkiye'de Kazandığınız maaşın maalesef yüzde ellisini devletin vergi olarak kesiyor olması, markete gittiğinizde bütün hani maalesef maaşınızın çoğunu veriyor olmanız ve tatile giderken on kere neredeyse düşünüyor olmanız ayrı. Hani bunların yanında da biz şeyi düşündük, hani biz genciz daha, niçin hani böyle bir fırsatı e, yaratmayalım ve aslında biz böyle bir yolu araştırırken de tüm kapılar o kadar rahat önümüzde açıldı ki dedi ki demek ki bizim için hayırlısı bu. Ee, biraz düşündük, taşındık, arkadaşlarımıza, ailemize de danıştık ve onların da aslında hep bize söylediği siz daha çok gençsiniz, hani bu riski şimdi almayacaksınız da ne zaman alacaksınız? Tabii her senaryoyu düşündük bir yandan da kaybedeceğimiz neyimiz var gibi. Diyelim ki hayallerimiz tam istediğimiz gibi gerçekleşmedi. Burada belki hani yaşam standartları veya yaşadığımız koşullar belki hayal ettiğimiz gibi olmadı ve Türkiye'ye geri dönmeye karar verdik. Öyle bir durumda da en azından ben Kanada'da iyi bir üniversitede eğitim almış olacağım. Uluslararası anlamda tanınan bir üniversitede eğitim almış olacağım ve Türkiye'ye döndüğümde de yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha fazla kendimize vizyon katarak, farklı kültürleri deneyimleyerek diye düşündük. O yüzden aslında tüm bunlar da bizi daha da cesaretlendirdi ve risk almamızı tetikledi diyebiliriz. Evet, bu arada hava inanılmaz soğuk. En ılıman şehrine geldiğimizi düşünüyorduk. Ama şu an e, eksi dörtlerde falan herhalde diye düşünüyorum. Kanada'ya göre burası evet ılıman ama biz donuyoruz. Hava durumuna baktığımızda sıfır derece ya da üç derece falan gösteriyordu. Fakat şu an hissedilen kesinlikle çok daha fazla. Çok üşüdüğümüz için oradan kalktık ve hareket etme ihtiyacı hissettik. Hem de siz de biz hareket ederken bir yandan çevreyi görebilirsiniz. Fenton Alley'e hoş geldiniz. Burası Victoria'nın çok ikonik, simgesel, en dar sokağı Chinatown'da yer alıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten böyle çok güzel souvenir shop denilen e, hediyelik dükkanlar var. Yine aynı şekilde sanat eserlerinin de olduğu e, çok tatlı bir sokak. Gelin hep birlikte bu sokağı keşfedelim.
Herkese tekrar merhaba. Dün hava gerçekten çok soğuk olduğu için çekimimizi dışarıda devam edemedik. O yüzden evimize geldik. Evimizden yayınımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz. Kanada'da artık o beklenen kar geldi. İnanılmaz soğuktu diyordum zaten size de. Şimdi artık kar bir hafta kadar kalacakmış. Umuyorum siz de güzel bir şekilde manzaramızı görüyorsunuzdur. Peki nerede kalmıştık? Kanada'ya karar verdik. Peki Kanada'nın hangi eyaletine veya şehrine gitmeye karar verdik? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Kanada toplamda üç bölgeye ayrılmış durumda ve toplamda da on tane eyaletten oluşuyor. Bu on eyaleti tabii araştırmak çok kolay değil. O yüzden biz bazı kriterler belirledik. Örneğin iklim, yaşam koşulları, çalışmak için iş fırsatları, suç oranları ve hayat pahalılığı gibi. Bir de buraya aslında ek olarak hani öğrenci yoluyla gittiğimiz için buradaki üniversitelerin fırsatları ve fiyatlarını da aslında altıncı bir madde olarak ekledik. Ama bu sizin yönteminize göre değişebilir. Sonrasında her bu kritere e, puanlar verdik. Örneğin iklim bizim için en önemlisiydi. O yüzden iklime en yüksek puanı verdik diyebiliriz. Onun dışında hayat pahalılığı, çalışma koşulları bizim için diğer önemli kriterler arasındaydı. Tabii iklim bizim için en öncelikli kriter olduğundan aslında bizim seçeneklerimiz oldukça daraldı. Özellikle British Columbia eyaleti diğer eyaletlere göre daha ılıman bir iklime sahip olduğu için biz direkt British Columbia eyaletindeki şehirlere baktık. Burada da biraz daha iş fırsatları açısından daha fazla fırsat sunan e, şehirler olan işte e, özellikle Vancouver ve Victoria gibi seçeneklerimiz sadece iki şehre inmiş oldu. E, biraz da çevre illere de baktık aslında ve buradaki okulları araştırmaya başladık. Sonra üçüncü kriter olarak da bu e, şehirlerdeki okulların fiyatları e, tabii ki ön plana çıktı. Burada da Victoria'daki University of Victoria e, bize en uygun seçeneği verdiği için Victoria şehrinde yaşamaya karar verdik. Tabii burada çok rasyonel bir şeyden bahsediyorum. beş tane kriterden bahsettim. Her bir kritere puan vermek ve bunu şehirlere göre aslında bölmekten bahsediyorum. Ama burada önemli olan biraz da şu.
O şehirle ilgili araştırma yaptığınızda ya da YouTube'da bir takım videolar izlediğinizde kalbinizi gerçekten ısıtması da çok önemli. Size o enerjiyi veriyorsa, gerçekten iyi şeyler hissediyorsanız bence bu da çok önemli bir kriter. Bunu atlamamanızı önemli açıkçası tavsiye ederim. Çünkü biz Victoria şehrini duyduğumuzda, gördüğümüzde inanılmaz bir sempati hissettik bu şehre karşı ve buraya gelmek için kolları sıvadık. Biraz da Victoria şehrinden bahsedeyim size. Victoria, British Columbia eyaletinin başkenti ve Vancouver adasında yer alıyor. E, haritada baktığınızda da Kanada'nın aslında güneybatısında yer almakta. E, Victoria yüzölçümü açısından bakıldığında da, bilmiyorum yüzölçümü.
Biraz büyük, yani Belçika ülkesi kadar büyük bir ada.
Evet, Victoria neredeyse bir Belçika ülkesi kadar bir ada. Victoria değil aslında, Vancouver adası bu şekilde. Victoria onun içerisinde küçük bir coğrafyaya sahip. Yaklaşık olarak üç yüz doksan bin nüfusa sahipti. Bir önceki videomuzda da zaten bundan bahsetmiştik. Victoria'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında büyük şehirler gibi birçok olanak sağlıyor size. Hem iş fırsatları açısından hem de erişebilmek, hani her türlü şeye erişebiliyorsunuz Victoria içerisinde. Fakat büyük şehirler kadar bir karmaşaya sahip değil. Çok yüksek bir yoğunluğu, nüfus yoğunluğu da yok. Bu açıdan hem aslında Kanadalıların, özellikle emeklilerin çok fazla tercih ettiği bir şehir olarak duyduk. Hem de Asya kökenli Kanada'da yaşayan kişilerin özellikle burayı çok fazla tercih ettiğini duyduk. Bu açıdan Victoria biraz pahalı bir şehir diğer şehirlere göre ama buna göre de hani asgari ücretleri yüksek. O yüzden hayat pahalılığı bizim çok öncelikli kriterlerimizden biri değildi. İş fırsatları bunun için bizim için daha önemliydi. İş fırsatları zaten arttıkça genel olarak o şehirlerde e, hayat pahalılığı da paralel olarak artıyor maalesef ki. E, genel olarak böyle, hani kısaca bu şekilde özetleyebilirim ama sizin daha fazla merak ettiğiniz Victoria olabilir veya bu yolculuğumuzla ilgili merak ettikleriniz varsa her zaman cevaplamaya hazırız. Ee, yine farklı konularda e, videolar çekmemizi isterseniz de e, hazırlıklarımızı yapabiliriz. Bu anlamda önerilerinizi yorum olarak iletirseniz çok mutlu oluruz. O halde e, eğer bizi gerçekten izlemekten keyif alıyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi bu anlamda desteklemeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.